Makbul hac. %100 makbul hac. Ve kesiyâm muhsine sene makbule, 20 sene makbul oruç. Makbul. 20 sene. Sabahı da oruca niyet ederse yarın, o da 2 sene oruç dedi. Bir sene geriye oruç sayar, bir de gelecek seneyi tüm oruç sayar dedi. Yarınki günün orucu. İşte bu namazda böyle rivayet ediliyor. Daha burada değişik namazlar var. Ancak ben size söyleyeyim, eğer 100 rekatı kılarsanız ne âlâ. Kılamazsanız 12 rekatı ihmal etmeyin. Bu 12 rekatta da yine 10 kulüvallah'ı okuyun. İhmal etmeyin. Hiç olmazsa 120 mi ediyor? 120 kulüvallah ediyor. Bu hususta bir hadis-i şerif var. Günahları sililir, ömrüne bereket verilir. Daha çok rivayetler var. Şimdi Kur'an'dan okuyacağınız sureler söylüyorum. Duhan suresi, akşam namazına başladım, biraz okudum. Tabii siz 3 sayfadır Kur'an'da Duhan suresini bulursunuz. Duhan suresi Beraat gecesinden bahsediyor. Fî leyletin mübareke. Kim Duhan suresini okursa buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerif sahihtir. Esbaha yestağfiru lehu seb'ûne elfe melek. Geçmiş günahları affolur. 70.000 melek sabaha kadar onun için istiğfara memur olur. Duhan suresi 3 sayfadır Kur'an'da. Hamimlerde. Bakarsınız, onu okursunuz. İnşallahurrahman. Ancak secdelerdeki dualar hakkında şimdi ezberleyin desem ezberleyemezsiniz. Ancak bazı zeki adamlar olabilir. 166. sayfada birinci secde duası. Ben secdede bunu okuyamam, ezberleyemem. O zaman namazdan sonra oku. Allah secdede saysın inşallah. Ama ezberlerseniz güzel olur. İkinci secde duası. İki secde arasındaki dua bir satır. Allahümme hebli kalben nekiyyen tekiyya mineşşirki beriyya la kafiran ve la şakî. İki secde arası dua reddolmaz. İkinci secde duası burada 169'da. Bu da kısadır. Ancak bir dua var. Ayşe anamız dedi ki, ya Resulallah bu gece secdede bir dua yaptığını duydum. Hiç bu duayı yaptığını duymamıştım. Ya sen onu öğrendin mi dedi. Öğrendim ya Resulallah. O zaman öğren ve herkese öğret. Cibril bana öğretti, buyurdu ki secdede bunu tekrar tekrar okumalısın. Ve bu duayı bana emretti diyor. Bu dua 170. sayfada bir kafayı zorlasanız ezberlersiniz inşallah. Eûzü bi rıdâke min sehat. Gazabından rızana sığınıyorum, azabından affına sığınıyorum, senden sana sığınıyorum. Bunu okursanız 170'te ezberlerseniz çok makbul bir dua olur. Şimdi bu gece kaza ve kaderler size hayırlı yazılar yazılsın istiyor musunuz?
Bir sene rahat edesiniz istiyor musunuz? Ha, size bir meşayihin duasını öğreteceğim. Bu denenmiştir. Şeyh Ahmet Direbi Hazretleri'nin mücerrebatında var. İmam Zebidi söylüyor. Bütün meşayih bunu öğreniyor, öğretiyor. Bu dua denenmiş bir duadır. Ve Allah dostları bununla amel etmişler ve kazanmışlar. Efendi babamız Hacı Ali Adem Efendi Hazretleri de bu zatı kabul ederdi. Ahmet Direbi'nin mücerrebatından Kur'an'ın kenarında notları var. Şimdi ne yapacaksınız? Bak. 6 rekat namaz. Her rekatta bir Fatiha'dan sonra 6 kulüvallah. Kolay mı? Tam dişinize göre. 6 rekat, her rekatta bir Fatiha'dan sonra 6 kulüvallah. 3 selamla 6 rekat bitti. Yalnız burada şu var. 2 rekat 6 kulüvallah alan 2 rekatı kıldınız, ne okuyacaksınız? Bir Yasin. Yasin ne niyetle okunursa o niyete geçer. Bir Yasin 23 hatimdir. Bir Yasin 23 kere Kur'an'ın hatmidir, eşittir. Yasin Kur'an'ın kalbidir. Müslümanın kalbi, Kur'an'ın kalbi, gecenin kalbi birleşirse iş biter. Şimdi 2 rekat kıldın 6 ihlas ile bir Yasin. Şimdi birinci Yasin'de neye niyet edeceksin? Yasin niyetle okunacak. Ne niyetle okunursa o niyet. Karnı aç olan Yasin okusa doyar, susuz Yasin okusa kanar, hapis Yasin okusa çıkar. Kim ne niyetle yaparsa Yasin'dir. Şifre Yasin'dir. Birinci niyet, Allah ömrünüze bereket versin de bu sene ölmeyin inşallah. Ha, bir sene daha bir yaşama alalım ha. Birinci Yasin bu niyetle. Ya Rabbi ömrümüze bereket ver. Biz daha amel etmek istiyoruz. Tamam. İlk Yasin. İkinci iki rekat. Ondan sonra niyet Yasin okunacak. İkinci Yasin'in niyeti, Ya Rabbi benden bu sene bütün kaza belaları kaldır ve rızkıma bereket ver. Rızkıma bereket ver demek ne demektir? Belki çok kazanmazsın ama belalar başından kalkarsa çok masraf çıkmaz. Çok masraf çıkmayınca yine çok kazanmıştan iyi olursun, değil mi? Bak 100 milyar kazanırsın, 150 milyarlık bela gelirse. Ne oldu bu? 20 milyar kazan, hiç de bela gelmesin, ye iç. Ha, Allah rızkınıza bereket verir. Üçüncü iki rekatı kılarsınız. 6 kulüvallah. Namaz bitti, Yasin. Ne niyetle okuyacaksın Yasin? Ya Rabbi beni kimseye muhtaç etme, elden ayaktan düşürme, borç dilendirme, son nefesimde imanla çene kapamak nasip et. Hüsnü hatime. Üçüncü niyet, üçüncü Yasin. Ondan sonra Beraat Gecesi duası var. Beraat Gecesi duası okunacak kaç kere? 10 kere. Bu dua, aman ben sizi seviyorum ha. Bu duayı okumanızı istiyorum. Bu kısa bir şey bu. Bunu yapın. Allah ömrünüzü bereket verecek, size bela göstermeyecek bir sene. Bak burada birbirinden bize hayır yapalım.
Şu kitap çıkmıyordu. Canım çıktı bunu yetiştirene kadar. 3-4 gece uyumadık, uyumadık, artık baktık kafada dönmeye başladı. Nescafe de para etmiyor. İçiyoruz, şu yok. Arkadaşlar yalvarıyor, hocam bize müsaade et biraz uyuyalım. Çalıştırıyorum adamları şimdi. O yatıyor, o kalkıyor, o yatıyor, o kalkıyor. Yalvarıyorlar bize, bizi uyut. Ya uyumayın diyorum, yetişmeyecek kitap ya. Ümidi kestim. Baktım ki dedim bu beraate yetişmez çünkü 4 gün evvel, 5 gün evvel matbaaya vermesek bu gece yetişir mi? Ucuna geldi. Ümidi de kestim. Cemaattan birisine dedim, sen bir Yasin oku, bir ihlaslı birisidir o. Dedim bir Yasin oku bu gece bir dua et açılsın dedim ya, kafamız şaşırttı, kitap yetişmiyor. Sabah telefon etti. Dedi Yasin okudum yattım. Bir de gördüm ki sen rüyada diyorsun ki yeşil kağıtlar geldi, beraatlar, kitap bitti yetişti. Ya o yeşil kağıdı da ne biliyorsun dedim. Beraat kağıdı yeşil olur. Halbuki o bilmiyor onu. Dedi böyle gördüm dedi. Dedim o zaman biz biraz daha uyumayalım dedim o zaman. Ve bu kitap size yetişmeseydi ben üzülecektim. Çok üzülecektim. Bu sene belasız geçsin istiyorum. Hep ümmeti Muhammed'e halas olsun. Bu dua Evliyaullah'ın duasıdır. İlahi cuduke delleni aleyk. Ne diyor biliyor musun? Ya Rabbi senin cömertliğin diyor beni seni bana gösterdi, git ondan iste dedi diyor. Senin öyle bir lütfun ihsanın var ki diyor. İstemeye yüzüm yok ama o cömertliğin dedi ki diyor yine ondan iste dedi diyor. Bu duanın neticesi şu. Ya Rabbi diyor. Manaya bak. Arapça bilmiyorsanız da Türkçesini okuyun diyorum ama yine siz Arapça okumaya çalışın. Bilmeyen Türkçe manasını okuyun. Ey Allah'ım diyor. Eğer katındaki levh-i mahfuzda beni kötü, imansız ölecek, rızkı dar, kovulmuş, melun bir adam yazdıysan sen Kur'an'da diyorsun ki yemhullahu mâ şâ ve yusbit. Allah dilediğini siler, istediğini yazar. Sana kimse bir şey soramaz. Allah'ın bu ayet hürmetine diyor. Ve beraat gecesi yaptığın en büyük tecelli, bu geceki tecelli 18 bin alemde, Üftade Efendi Hazretleri buyuruyor, 18 bin alemde Allah peygamberine bu gece tecelli etti. Onun için diyor 100 rekat şükür kıldı diyor. Bu geceki tecelli en büyük tecelli. Ya Rabbi diyor, beraat gecesindeki tecelli hürmetine sen beni kötüler defterinden, rızkı darlar defterinden sil, senin katında said, bahtiyar, imanla ölecek, hayırlara muvaffak, rızkı bol kullarına çevir diyor. Bu dua bunu söylüyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh Kabe'yi tavaf ederken ağlaya ağlaya yalvarırdı. Cennetle müjdelenmiş olduğu halde Ya Rabbi diyor, Ömer'i kötüler arasına yazdıysan sil de çıkar iyilerin arasına geçir Ya Rabbel Alemin diyordu. Biz nasıl okumayacağız bu duayı şimdi? Hazreti Ömer ağlayarak okuyordu.
Onun için bizim hepimizin kötülerden yazılmış olma ihtimalimiz var. Rızkı dar ihtimalimiz var. Hayırsız, uğursuz ihtimalimiz var. Ama bu duayla inşallah bu gece Ya Rabbi ben zalimlerden oldum. Ya Rabbi sana bir şey zor gelmez. Ya Rabbi senin bilmen yeter. Ya Rabbi la ilahe illa ente sübhaneke var içerisinde. Çok muazzam bir dua. Şakavetimiz, bedbahtlığımız, mahrumluğumuz silinecek. Bildiğimiz, bilmediğimiz, en çok senin bildiğin, senden iyi kimsenin bilemediği bütün hayırları bize gönder, bütün belaları bizden kaldır ya Rabbi Muhammed Mustafa hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. 172. Bir tane içinizde akıllı çıkıp da bu duayı okumadan yatarsa aklına turp suyu sıkmak lazım. Artık Allah hayırlı amellere muvaffak etsin, uykularımızı gidersin, Allah ibadet neşesi versin, ibadet kuvveti versin. Allah Teala Celle Celaluhu sabah namazına cemaata çıkmayı nasip etsin. Allah Teala yarınki oruca muvaffak etsin. Allah Teala beraatlarımızı ihsan etsin. Boyunlarımızı cehennemden azat etsin. Amin diyen kullarını nar cehiminden azat etsin. Amin. Şimdi dualar yapalım inşallah. Hep beraber bu cemaatla yapılan dua da tek başına yapana benzemez. Çünkü cemaatla yapılan %100 kabul. Bu kadar amin var. İçerisinde kabul kullar var. Onların hürmetine hep de toptan pazar af oluyor. İnşallah. Efendi kardeşlerimiz. Şimdi size duyurduğumuz şeyler, ilanlar. Nedir o? Salı akşamları muhtat sohbet devam ediyor. Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Aman Şaban'ın son haftaları ve Ramazan'da sohbetleri kaçırmayın. Her salı akşam namazını mütakip saat 8'den sonra. Akşam erkene de gelse şimdi Ramazan'a kadar 2 hafta daha var. Saat 8, 8.30'a doğru sohbet başlıyor. Sohbetleri kaçırmayın. Ramazan'da teravihden sonraya alınacak inşallah. Böylece sohbetler devam ediyor. İlim meclislerine iştirak edin. İnsanları davet edin. İkincisi, Şaban Şerif'le ilgili bu risale yeni çıktı. Yalnız, tabii biraz fark oldu fiyatında, onu da sebebini söylüyorum. Şamuğa kağıt basıyoruz. Dediler ki matbaa işi bu, ben anlamıyorum, siz de sorabilirsiniz. Yerli şamuaya basılırsa formatların yetişmeyeceği. Dün gece için alacağız, cuma gecesi kapanacak, yetişmeyeceği. Onun için ithal şamua kullanıldı. Öbüründen farklıdır Recep'ten. İthal şamua kullanıldı, daha bir incedir herhalde, bu yetişir dediler. Biz de dedik ki fark vereceğiz, ne olursa olsun yetiştir bu beraat gecesi, bu millet amel etsin bu dualarla. 1 milyon için, 2 milyon için sigaraya veriyorsun 5 milyon, 10 milyon. Şarkılara, türkülere veriyorsun. Cehennemi satın alıyorsun 10 milyona, 20 milyona yani. Biz dedik ki yetişsin, ne olursa farklı olsun dedik. Acele edildi. O yüzden böyle 1-2 milyon oynayabiliyor. Bunu size duyuruyoruz. Yanlış anlayışa vesile olmasın. Şaban Şerif'te eşsiz ilimler var. Kimse bundan okumaktan mahrum kalmasın. Bu mübarek gecede amel etsin. Yeşil kağıt insin inşallah. Beraat nasip olsun inşallah. Bu Şaban Şerif'ten alın. Ondan sonra Efendim, Beraat Kandili ile ilgili sohbet kaseti. Geçen sene yaptığımız yeni sohbet. Bundan da ulaştırın, alın, dinleyin. Sade beraat değil. Her gün her gece lazım. Amel edin. Bir de namazla ilgili. En önemlisi yarınki mübarek gün sadakaya hayra niyet edin. Namazla ilgili olan kaseti. Herkes onunla namaza başlıyor. Namazsızlar kurtuluyor inşallah. Kimse namazsız etrafımızda kalmasın. Kimse Allah'ın rahmetinden kovulmasın. Ve bu gece içinizde 5 vakit namazı aksatan varsa, eğer bu gece tevbe ettim, 5 vakit namaza söz verdim demezse, hiçbir müjdeden nasibini almayacağını bilsin. Hiçbir müjde yok ona. Çünkü namazsızlık imansızlıktan sonraki en büyük günahtır. Zinadan da büyüktür. Bunu da söylüyoruz. Tekrar namaz, namaz, namaz. 5 vakit namaz. Buna söz verin ve bu namaz kasetiyle de insanları uyarın inşallah. İnsanlara hayır bırakın. Allah Teala hayırlarınızı artırsın. Size geçen hafta dedik hazırlıklı gelin. Bu gece de duyuruyoruz. Hazırlıklı gelin dediğimiz konu nedir? Hazırlıklı gelin dediğimiz konu biliyorsunuz. Yayınlarımız başlıyor inşallah. Fakat tabii vericinin kirası var. Verici kirası vesaire masrafları, şeyleri hissedarlar toplandı etti ama bir o kadar da evde olmayan hesap çıktı çarşıda. Böylece masraflar var. Şimdi sizden bu gece ne için hayır isteniyor? Öyle bir hayırlı gecede öyle bir hayır nasip olsun size ki inşallah o hayır bütün ölmüşünüze kalmışınıza yetecek. O da nedir? Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanlar bu sohbetlerden mahrumdur. Şimdi hepsi duysaydı istiyoruz. Herkesin evine bu sohbetlerin, derslerin, vaazların girmesi için bir yayın başlatılıyor. İnşallah. Yayın başlamış durumda fakat tam bir faaliyete geçecek. Vericiler de güçlenirse Marmara bölgesine hitap edecek ki bu milyonlar demektir. İnşallah bu kadar insan hasretle bekliyor. Bu insanlar bu sohbetleri dinleyecek, namaza başlayacak, niceleri hidayet bulacak. Bunun için sizden bir hayır daha isteniyor. Bir gayret daha gösterirseniz, bu mübarek beraat gecesinde bu insanların sel gibi cehenneme gittiğini gördüğünüzden, Ya Rabbi biz acıyoruz, kullarının cehenneme gitmesini istemiyoruz, gücümüz yetmiyor, onlara bir vaaz duyuramıyoruz. Bu vasıtayla, bu kanal vasıtasıyla herkesin evine hidayet girecek inşallah. İnsanlar yola gelecek. Ben de burada hissedar olayım, ben de ortak olayım ya Rabbi. Bu kullarına hidayet bulsun, onların hürmetine ben de af olayım ya Rabbi. Bu gece yaptığınız hayır bütün